Şu anda Xorpine Yaylası'nda yürüyoruz. Xorpine Kanyonunu geçiyoruz. Ama muazzam bir yer. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Sular kesilmiş. Çok güzel bir yer ama aşırı derece. Xorpine Vadisi. Şu kanyon ilkbaharın çılgın bir su akar. Su izleri zaten belli yukarıda. Bir de bunun hemen yukarısında çok güzel yaylalar var. Dağlıcalara ait. Dağlıca ile Yeşiltaş arasındadır. Uzunluğu tek girişlidir. Uzunluğu yaklaşık iki kilometreye yakındır. Ama hep böyledir hiç. Anlatılmaz güzellikte. Bir o kadar da dar bir kanyon. Benim için Dağlıca'nın en güzel yerlerinden biridir.
Burada Mate Zehre'ye gidilir. Mate Kilisesi'ne buradan gidilir. Dağlıca'nın aşağısından da gidilir. Bura şu kanyonu göstermek gerçekten de büyük bir ekipman gerek.